Bir intro yapacağım. Beğenirseniz güzel olur. Yani burada bir sürü intro var çünkü nasıl silineceğini bilmiyordum. Intro. Buradan bir şey tıklıyorsunuz. 1.1'e geçelim. Arkadaşlar. Sağ altta Power Director yazıyor yani. Buradan geliyorsunuz. Roller coaster ne? Bunu alıyorsunuz. Ya da başka ne istiyorsanız. Şimdi emojiye gelelim. Yok. Şeye gelelim. Foto yok değil. Buradan duvar seçebilirsiniz ama seçmeyeceğiz. Yok burada da. Burada bir tane Power Director şeyimiz var. Arkadaşlar buradan müziği seçiyorsunuz. İlk önce deniyorsunuz, alıyorsunuz. Dur. Bu benim koyduğum müzik. Ama bu tabii ki de kötü. O yüzden bunu siliyoruz. Geliyorlar şuradan. Başka müzik. Bu neymiş bir bakalım. Bu da iyi değil. Bana göre uyan yok. Bu ne? Yok, bu bayağı duygusala bağladı. Şuna bakalım. Arkadaşlar yok. Bu zaten benimkiydi. Bu bayağı uzun bir şarkı arkadaşlar. Buradan şimdi geliyoruz. Müziklerden şuna bakmış mıydık? Aynen. Buna bakıyoruz. Ha, bu zaten benimkiydi. Tam vıtı vıtı falan var ya. Bu da böyle bir şey. Buradan bakalım. Hangout.
<laughs> Bence bu en iyisi arkadaşlar. Buradan görüntüler var buradan. Stok video. Burada kilitler var. Şimdi buraya geliyoruz. Ha, buraya gelmiştik tabi. Bir silelim. Müziklerin gitmiş yine. Şu breakbeat çok iyi. Aldım getirdim. Hı. Böyle falan yapıyorsunuz. T'ye bastım. Şöyle yapıyoruz. Şuradan. Heh, bak bu iyi. Şimdi buradan. Evet. Ne yapıyorduk be? Heh, bu da şeyli. Gölgeli falan. Heh, shadow. Bu da shadow arkadaşlar. Tap to edit falan. Arkadaşlar ben bir şeye bakıp arkadaşlar bak şunun üstüne tıklıyorsunuz. Buradan yazacağınız şeye giriyorsunuz. Heh. Bunu büyüttük. Sonra arkadaşlar. Heh. Burada şeyler var. Free, top, new. Bekleyelim azıcık. Like atıp abone olun lütfen. Server çökmüş.
Allah Allah. Madem çok çok server yapıyorlar, neden yapıyorlar? Neyse arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Benim dediğim şu. En sol var ya, şu. Benim yaptığım. Burada başka şeyler var. Mesela bunu yapalım, tamam. Şuradan gelen bunu da yapalım. Bu olmuştu. Şimdi şuradan çıkıyoruz. Tekrar geliyoruz. Free. Arkadaşlar nasıl yaptığınızın önemi yok. Yapıyorsunuz. Heh. Bunu alalım şimdi. Bir de şimdi boom diye emoji vardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bulacağım. Evet arkadaşlar, buldum bank. Mod ekliyoruz, inmiş. Şimdi geliyoruz buradan. Arkadaşlar olmamış. Bakın arkadaşlar. Bunu şimdi tıklıyoruz. Arkadaşlar o maymunu yapmasak.
Video çok uzuyor biliyorum ama bunu göstereceğim. Bank. Heh arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. Aşağı inelim. Yukarı çıkartalım. Mükemmel parkur olur mu? Yok arkadaşlar. Stili değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl gelişini, nasıl gidişini. Büyük ihtimal olmayacak ama roller coaster. Bu video bayağı bir uzun video oldu arkadaşlar. Kerem Babuş. Shadow ama nasıl bir shadow? Ha, şöyle. Şöyle döndürdük. Heh, geldik. Şimdi bir yapalım. Şu ben çok uzun oldu. Heh. Şunu biraz küçültmemiz gerekiyor. Şunu biraz döndürelim. Biraz büyütelim. Şöyle yapalım. Çok azıcık daha küçültelim. Şunu da şöyle getirelim. Gel.
Arkadaşlar kasabiliyor. Cidden bu benim sorunum değil. Gördüğünüz gibi kasıyor. Neyse arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Şunu azaltayım.